Bandırma'nın kurtuluşunun yüz ikinci yılı kutlamaları çerçevesinde milli mücadelede önemli katkılarda bulunan Albay Bekir Sami Günsav'ın anıtı Bandırma Sahil Bandı'na dikildi. Etkinlik on altı Eylül iki bin yirmi dört tarihinde anıtın açılışı ve Günsav'ın hayatını anlatan bir söyleşi ile taçlanacak. Albay Bekir Sami Günsav'ın anıtı, Mendirek ve sahil bandının kesiştiği noktada yer alacak şekilde konumlandırıldı. İlk önce betonla düzleme çalışmaları yapıldı ve ardından gece saatlerinde getirilen anıt belirlenen noktaya yerleştirildi. Çevresinin mermerlerle kaplanmasının ardından açılış töreni on altı Eylül iki bin yirmi dört Pazartesi günü saat on yedi otuzda gerçekleşecek. Albay Bekir Sami Günsav kimdir? Bekir Sami Günsav, bin dokuz yüz yılında Harp Okulu'nu, bin dokuz yüz iki yılında ise Harp Akademisi'ni bitirdi. Balkan ve Birinci Dünya Savaşı'nda çeşitli cephelerde görev yaparak bin dokuz yüz on altıda Miralay rütbesine terfi etti. İzmir'in Yunan işgali sonrasında Bursa'daki elli altıncı Tümen Komutanlığı'na atandı ve Bursa Valiliğine vekalet etti. Kurtuluş Savaşı'nın başlarında Batı Anadolu'da düzenli ordu ile Kuvayi Milliye arasında işbirliğinin sağlanmasında önemli katkılarda bulundu.
أنا لحد الجامع الثاني.